Fetih sezonunda K V K üçte, K V K ikide en güzel komutanlar hangisilerdir? Bunları teker teker bu videoda size anlatıyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen eğer ki on saniyede yani ben bir geçireyim bunu, sonra Babakaro bunu yanlış söylemiş dersiniz arkadaşlar, bu tamamen size bağlıdır ve sorumluluğu bende değildir. O yüzden dakikasıyla saniyesiyle gerçekten dinlemeniz gerekiyor. O yüzden bu videoyu size hazırlıyorum. K V K Fetih sezon, K V K üç, K V K iki hangi komutanlar en sağlamları da bunları bu videoda tamamen size anlatırım. Ama anlatmadan önce bir beğeni atarsınız çok çok sevinirim. Geçelim videoyu, bakalım neler olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro, tekrardan yepyeni bir videoda sizinle beraberim. Arkadaşlar bu videoyu hazırladığımda gerçekten birçok düşünce kafamdadır. Ama gerçekten bu komutanların hariciyle ve şu an itibariyle yani bugün dokuz dokuz iki bin yirmi beş için yapılmış bir videodur. Ondan sonrası siz gelirsiniz ne bileyim bu komutanı yaptım abi, yanlış mı hata mı, bunlar tamamen sorumluluğu sizdedir arkadaşlar. O yüzden size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ilk başında biz K V K ikiye geçiyoruz arkadaşlar. K V K ikide birçok şey değişti. Yani K V K ikideki en sağlam kıtaları ben size söylüyorum. Bir piyadeyseniz arkadaşlar, bir piyade kesinlikle ve kesinlikle, yani her zaman söylediğim bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Bir komutan olmazsa olmaz Alexander the Great ya Büyük İskender'dir. Büyük İskender oldukça sağlam bir komutandır. Piyadelerinin olmazsa olmazıdır. Onun hemen yanında arkadaşlar çok sağlam bir komutanımız var. O da adı Cheok Yang. Yani Cheok'u bu-, burada bulmam lazım. Biraz gözler kör olmuş gibi geliyor bana ama Cheok'u bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan teker teker bakmamız gerekecek. Şimdi Cheok'u buradan buluyoruz, evet. Cheok'u bulduk. Cheok Alex. Cheok Alex gerçekten Cheok Alex K V K ikinin en iyi ikilisidir. Yani bir piyade oynamak istiyorsunuz, budur. Benim bir Alex'im ya bir Cheok'um yok. Cheok e, piyadelerin sağlamıdır. Darbe hasarı K V K ikide oldukça sağlamdır. Yani bir Y S G'niz varsa, Cheok'unuz yoksa kesinlikle ve kesinlikle bu komutanı tabii ki böyle bir şekilde Alex Y S G kullanabiliyorsunuz. Yalnız Y S G'yi fullediyseniz, Alex'iniz varsa bu yeterlidir. Y S G'miz yok arkadaşlar. Yani dersiniz K V K ikide iki komutan fullleyeceksiniz. Cheok Alex. Bundan harici hiçbir şey yaramıyor piyadeler için. Size söyleyeyim. Marteliniz varsa, Cheok'unuz, e, Marteliniz varsa, Pilosun, Piros'unuz varsa Y S G ile tekrardan kullanabiliyorsunuz. Başka bir şekilde kullanmanız mümkün değildir. Okçuların gerçekten çok sağlam bir ikilisi var. Ben her zaman diyorum yani okçular ya piyadeler ya süvariler kendi birimlerini kasmalı. Y S G bir olmazsa olmazdır ama K V K ikide en güzel komutanı okçular için gerçekten Büyük Cyrus'tur. Büyük Cyrus Y S G. Büyük Cyrus Y S G çok güzel bir ikilidir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Büyük Cyrus Y S G K K ikide sağlam bir şekilde K P kasıyor. Önceki güncellemelerde bu komutanların K K ikide, K K ikiden sonra bir takası yoktu. Ama artık vardır arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunları size hatırlıyorum ve anlatıyorum. Ondan sonrası okçu, yani süvariler bir tık daha geride kalmış gibidir arkadaşlar. Yani burada Bertrand geldi, Takeda geldi. Bertrand Takeda. Benim bu ikili hiçbir zaman sağlıklı ve doğru olduğunu düşünemiyorum. Her ne kadar da açık alanda bir kullanıyorsa. Yani süvarilerin şu anda yani bir e, e, nasıl derler, yani bu komutanların kullanması pek mantıklı bulamıyorum ben. Yani açık alanda bir deneme yok. E, deneme de olsa yine de aynı şekilde söylüyorum. Yani biraz pahalıdır. E, bence süvariler bir tık daha bekleyebiliyor. Şu an süvariler gayet gayet üzülüyor. Ama süvarilerin en sağlam komutanı bir tanesini söylersek K K ikide gerçekten Selahaddin'dir. Selahaddin, Athelflaed bence süvariler her türlü götürebiliyor arkadaşlar. Her ne kadar da Takeda varsa ya Bertrand varsa bunlarla bir bilgim yok. Yani denemeleri de göremedim ben. Ama eğer ki bir denemeniz varsa kesinlikle bana söyleyin. Çok mutlu olurum. Ondan sonrası Selahaddin'den harici e, birçok yerden Cengiz Han'ı görüyoruz. Cengiz Han da validedir. Cengiz Han biraz hantal, yani yavaştır. Ben bu komutanı hiçbir şekilde önermem. Gerçekten önermem. Full, full ise tabii ki burada Selahaddin'le beraber Cengiz Han'ı kullanabiliyorsunuz. Eğer ki valide aldıysanız, yoksa altın kafayı basmayı hiçbir şekilde değmez arkadaşlar. O yüzden Cengiz Han'ı buraya koyuyorum. Ama eğer ki Cengiz Han'a hiçbir altın kafa basmadıysanız arkadaşlar, ya hiçbir şey yapmadıysanız Selahaddin Atilla'yı K K ikide de gayet güzel bir şekilde sizi götürebiliyor. Veya hatta Selahaddin Y S G sizi götürebiliyor. Bundan harici diğer komutanları hiçbir şekilde önermem. Yani herhangi birisi varsa siz yaptıysanız önermem ben. Varsa kullanabiliyorsunuz. Yani bir Martel'iniz varsa Alex'le kullanabiliyorsunuz. Bir Martel'iniz varsa tabii ki çoklu kullanabiliyorsunuz. Ya hatta bir Totmos'unuz varsa Büyük Cyrus'la kullanabiliyorsunuz. Veya hatta diğer yani Bertrand'ınız varsa ya hatta Takeda'nız varsa Selahaddin'le kullanabiliyorsunuz. Ben bunları size söylüyorum. Şimdi K K üç ve Fetih sezon, K K üç ve Fetih ve Fetih sezonu ikisi de komutanları aynı. Yani K K ikiden sonra bu komutanlar hepsi gider. Hiçbiri sizin elinizde kalmıyor. Niye? Çünkü komutan takası var. Komutan takası varsa piyadelerin gerçekten bu ikili varsa sizde piyadelerin olmazsa olmazı tek bir kıta piyade oynamak istiyorsunuz bugüne kadar gerçekten yani Baikyu Lioche inanılmazdır. Ama örnek veriyorum, İnsanlar e, ben tek kıtaları şu an size söylüyorum. Tamam mı? Ondan sonrası e, artık e, değiştireceğiz tabii ki ve Fetih. Tamam mı? Ondan sonrası değiştireceğiz. Tek kıtaları size söylüyorum. Yani ilk K K üçe girdiğinizde hangi kıtayı kullanmalıyız bunları size söylüyorum. Şimdi okçulara geçiyoruz arkadaşlar. Okçularda gerçekten olmazsa olmaz. Yani bu komutan okçuların dengelerini değiştirdi neredeyse. Burada bu komutandır. Yani Kinshi. Kinshi okçuların gerçekten dengeleri değiştiren bir komutandır arkadaşlar. Size söylüyorum. Kinshi şu an itibariyle sadece bugüne kadar size söylüyorum. Yeni okçu komutanları geldiğinden gerçekten bir fikrim yok şu an. Ama şu ana kadar gerçekten Kinshi'yi ben Zhuge Liang'la kullanıyorum. Arkadaşlar Zhuge Liang gerçekten inanılmazdır bu komutanla. Yani kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir Zhuge Liang'ı bir bulursak biz çok tadından yenmez oluyor. Onu bulmaya çalışırız şimdi. Zhuge Liang'ımız neredesin dostum? Sen beni bir gör, ben de seni bir göreyim. Burada Zhuge Liang. Zhuge Liang buradadır arkadaşlar. Bu üç tane, yani bu iki kıta gerçekten sağlamdır. Şimdi suarelere geliyoruz abi. K V K üç, K V K üç ve Fetih. Fetih sezonu. Bak bugün suareler gelmemiş, yeni suareler gelmemiş. En son gelen bir suaremiz varsa Arthur Pendragon'dur. Arkadaşlar Arthur Pendragon combo saldırısı. Arthur Pendragon'u combo saldırısı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu komutanı Huo Qubing ile beraber kullanabiliyorsunuz. Yani Huo Qubing önde olması. Çünkü Huo Qubing birinci becerisi, eğer ki ikinci komutan olursa neredeyse yarıya düşecek arkadaşlar. Size söylüyorum. Ama sonraki komutanımız ne olacak? Kesinlikle Huo Qubing'in yerini alıyor. Şu ana kadar tek birer kıta oynamak istiyorsunuz, böyle oluyor. Diğer kıtalarımıza geçiyoruz. Şimdi başka kıtalar oynamak istiyorum. Mesela ben bir piyade kıtayı oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani iki kıta piyade olacağım arkadaşlar. Bugün de itibariyle yani iki kıta piyade sadece bugüne kadar söylüyorum. Yani tekrardan K V K üç ve Fetih sezonu. Yani eğer ki iki kıta piyade oynamak istiyorsam benim muhtemelen bir Alex'im full oluyor. Yani bir Alex'im full ise arkadaşlar ya herhangi bir şey böyle bir şekilde oluyor. Yani bu iki komutanımı ikiye bölüyorum. Burada ikiye böldüğümde gerçekten en sağlam kıtalarımız böyle bir şekilde olacak yani piyadeler için. Çok olmaz mı? Çok da oluyor. Yani çok da kullanabiliyorsunuz burada ama çok çok fazla işlevsel değil. Sadece K V K ikide çok fazlasıyla yapıyor. Alex Fethi e, yani Muze buff'ı ile beraber çok daha sağlam oluyor. Peki okçular ne yapacak arkadaşlar? Onu da size söylüyorum. Tabii ki burada bir tane daha yapıyoruz burada. K V K üç ve Fetih, K V K üç ve Fetih. Yani Fetih sezonunda aslında bunlar Fetih sezonu oluyor şimdi.
Fetih sezonunda arkadaşlar tamamı böyle bir şekilde olacak. Yani şu an tekrardan Fetih sezondan bakıyoruz. Şimdi okçular ne yapacak? Burada Kinshi'yi ayırtıyoruz arkadaşlar. Zhuge Liang'i de artıyoruz. Yani burada böyle iki kıta okçu şimdi yapmak istiyor birisi ki yapmasın. Çünkü bunların yapılması da çok zor oluyor. Burada tabii ki Kinshi'yi ben kesinlikle kesinlikle Y S G ile oynamasını öneriyorum. Zhuge Liang'la tabii ki kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Zhuge Liang'i Herman'le beraber kullanabiliyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş kıtamız. beş kıtamız çok çok sağlammış arkadaşlar. Size söylüyorum. Sonraki kıtalarımızdan şimdi söylemek istesem Fetih sezonunda tekrardan yazıyoruz arkadaşlar. Fetih sezonunda yani süvariler ne yapacak şu an böyle bir şekilde ikiye ayırıyoruz. Hugo Bing'i kiminle beraber kullanıyorsunuz arkadaşlar? Çok basittir. Joan of Arc'la. Hugo Bing, Joan of Arc gerçekten sağlamıyla iş yapıyor, layıkıyla iş yapıyor ve buradan da tabii ki Arthur Pendragon'umuz olacak. Şu an yeni süvarilerimiz geliyor. O yüzden diyorum abi, yani süvariler bir tık daha dilini sıkıl, e, sıksın abi. Bir tık daha ellerinizi tutun. Çünkü yeni süvariler gelecek. Bu dengeler değişecek tamamen arkadaşlar. Size bunu anlatmak istiyorum. Ama Hugo Bing'i gerçekten birisi kullanmak istiyorsa sırf süvari ise de Hugo Bing'le bir tek komutanımız Philip'tir. Komutan Philip yoksa elinizde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bir tane daha kullanabiliyorsunuz. Ama ne olacak arkadaşlar onu da size söylüyorum. Tabii ki Nevski ile beraber Philip'i, e, Hugo Bing'i, aa, pardon Arthur Pendragon'u kullanabiliyorsunuz veya hatta William'la, yani elinizde varsa. Bir tık daha piyadeler öndedir. Yani fetih sezonunda piyadeler vardır. Bu elinizdeki olan komutanlardan bahsediyorum. Şimdi bunları fullersiniz arkadaşlar. Naneyi yediniz, onu size söyleyeyim. Tamam mı? Piyadeler bir tık daha güçlü kalmış. Yani komutanları çok sağlam. Yani üç kıta piyade oynamak isteyen arkadaşlar şu an itibariyle abi böyle bir şekilde olacak. Lioce Alex e, ismi neydi? Buradan da tabii ki e, yani Baiki, William, Ragnar, Scipio. üç kıta piyade böyle bir şekilde çıkıyor. üç kıta okçu var mı? Abi üç kıta okçu yani şacar oluyor abi. Şacar Aşurbanipal'la. Ya bu sadece hastaneyi dolduruyorsunuz. O yüzden çok fazla bir işlevi yok. Süvariler çok çok daha üzgün. O yüzden çünkü yeni süvariler gerçekten gelecek ve can yakacağını ben size kesinlikle kesinlikle garanti ediyorum. Peki arkadaşlar gerçekten yani Mancani'yi ben niye bahsetmiyorum? Ya Mancanik'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Yani Mancani'yi ben ne zaman ne kadar desem azdır ama Mancani güzel raporlar alabiliyor ama oyunun zevkini öldürtüyor sizin için. Ama yine de yani bir kıta Mancanik yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Al burada bu ikisi abi tadını yiyin. Yani güzel bir şekilde bu ikiliyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri kalanı gerçekten bir şey yaramıyor.
Yani benim söylediklerimden harici bence bunlar çok sağlam değildir. Yani şu an belki Belisarius Prime o kadar ahım şahım mat ettik. Bu oluyor mu? Bunlar yedinci kıtalardan yani yer alabilecek komutanlardır. Burada herhangi bir şekilde yapmıyor. Şimdi K V K ikide bir garnizon kullanmak istiyoruz arkadaşlar. Bir K V K ikinin garnizonu böyle bir şekilde. K V K iki garnizon. Garnizondan böyle bir şekilde olacak arkadaşlar. K V K ikinin garnizonu bence en sağlamı. Burada Martel Konstantin gerçekten yani piyadelerin en sağlam garnizonudur. Ondan sonrası bir garnizon daha süvariler peki ne yapacak? Süvariler de yine de aynı şekilde yani Selahaddin tabii ki kullanabiliyorsunuz garnizonda. K V K iki garnizon, K V K iki garnizon. Tamam mı? K V K ikinin garnizonu Selahaddin. Y S G ile kullanabiliyorsunuz Selahaddin'i. Cengiz Han'la sağlam bir şekilde K V K ikide kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine de aynı şekilde söylüyorum. Geri kalanı hiçbir şey yaramıyor. K V K ikideki okçulardan bahsedersek arkadaşlar, okçuları gerçekten yani K V K iki garnizon en güzel garnizon bence K V K ikide olmazsa olmaz. Burada Tomris'imiz var. Bir, birçok kişi Tomris'i bilmiyor. Tomris Y S G ile beraber K V K ikide garnizonda başarılı bir şekilde iş yapacak arkadaşlar. Bunları da size söylüyorum. Peki Fetih sezonda garnizonumuz nasıl olacak? Onları da size söyleyeyim arkadaşlar. Fetih sezondaki garnizonlarımız da böyle bir şekilde. Fetih garnizon. Fetih garnizon. Tamam mı? Fetih garnizonu şimdi piyadelerde. Piyadelerden abi çok fazla yani hiçbir şekilde bu komutan eski olmadı diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten yani piyadelerin olmazsa olmazı garnizonlarımızdan. Hani neredesin abilerin gülü, ablaların temizi Gorgo'muz var. Gorgo gerçekten sağlamdır. Gorgo Takigawa ile beraber çok fazlasıyla iş yapıyor. Gorgo başka kiminle kullanıyor arkadaşlar? Tabii ki burada Heraklius'le garnizon mix oluyor. Yine de aynı şekilde Fetih garnizonu buradan bir kopyala yapıştır yapıyoruz. Okçulardan. Okçularda biraz daha sanki şey olmuştur abi. Ne derler? Gerçekten yani biraz geride garnizonda. Ama e, garnizondan bahsedersek buradan da böyle bir şekilde arkadaşlar Chokyong'la beraber kullanabiliyorsunuz. Yine de Fetih sezonun garnizonu yani süvariler. Abi süvarileri çok fazla kullanan yok. Yani garnizonda artık eskisi gibi değildir. Ama en son gelen garnizonumuz neydi süvariden? Abim gülü.
Suare'nin en son garnizonları bir dakika. Hemen oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Buradan unutmuşum abi. Gerçekten unutmuşum. Ee, Suare garnizon. Burada garnizonlarımız da böyle. Elanur. Elanur bir, Elanur iki abi. Elanur'umuz vardır. Elanur gerçekten Suare'nin çok sağlam bir e, garnizonudur. Birçok kişi de Canziska'yı kullanıyor Elanur'un yerinde. Ama bence yine, yine aynı şekilde Elanur her türlü iş yapıyor. Elanur'u bir bulursak Elanur burada arkadaşlar. Elanur Heraklius. Elanur Heraklius gerçekten yapıyor. Peki buradaki komutanımız yani e, çok kiminle beraber kullanabiliyorsunuz? Yani çok arkadaşlar çok fazla ben yani kullanan görmedim. E, şu an Qinshi ile de beraber kullanılıyor. Yani Qinshi ile beraber çok fazla kullanılıyor. Burada e, şeyle beraber kullanılıyor. İsmi neydi? E, Elanur da e, Şacari'de de kullanılıyor gerçekten okçular için. Ama Ela yani buradan da Elanur e, Heraklius bence en güzeli o oluyor. Elanur Canziska'yı da tabii ki buradan kullanıyorlar. Rally liderlerinden bahsedersek arkadaşlar piyadede Rally Fetih sezonunda yani böyle bir şekilde Fetih sezonunda piyadeye geçersek ilk başında burada tabii ki bu vardır arkadaşlar. Bununla beraber Tarık'ı kullanıyorlar. Yani Amelianus Tarık'ı ile beraber kullanıyorlar. Ama çok fazlasıyla buradan William'la beraber bu garnizonlar gidiyor arkadaşlar. Rally'de yine de aynı şekilde Subatay arkadaşlar. Rally Fetih sezonunda rally'lerimizin en güzellerin güzeli arkadaşlar. Ee, Subutay neredesin? Subutay burada arkadaşlar. Subutay çok sağlam oluyor arkadaşlar ve e, Subutay ile kim bunu kullanıyorlar? Hani neredeydir? Atilla. Atilla neredesin? Atilla. Subuta, e, Subutay Atilla'yı da kullanıyorlar. Burada sonra tek tane bir tane daha rallimiz vardır arkadaşlar. Yani rallilerimiz okçulardan gelmişiz. Rallilerimiz okçuları. Burada tabii ki okçunun rallisi gerçekten budur. Yani Şapur gerçekten dengeleri değiştirdi arkadaşlar. Şapur, Aşur, Banipal inanılmaz bir şekilde gidiyor ve sağlam bir şekilde de vuruyor. Bazen de Şapur'u Zhuge Liang'la beraber de kullanabiliyorlar. Şimdi yeni gelen veya diğer gelen komutanlarımız hiçbiri bir işe yarıyor mu? Yaramaz arkadaşlar. Yine de söylüyorum size, K V K birde K V K ikiden tekrardan geçiyoruz. K V K ikideki olmazsa olmazı bu ikili. Buradan da olmazsa olmazı yani okçulardan K V K ikideki komutanlarımız böyle bir şekilde oluyor arkadaşlar. Yani bunları da tekrardan size anlatıyorum. Buradan K V K ikideki süvarilerimizden böyle bir şekilde yani buradan arkadaşlar nerededir? Selahaddin.
Evet, Selahaddin'imiz neredesin abi? Selahaddin nereye gittin ya? Selahaddin Athelflaed burada K V K üç ve Fetih sezonu tek kıta oynamak istiyorsunuz. Böyle olacak. Burada ha tabii ki tek kıta okçu oynamak istiyorsunuz. İlk kıtanızsa yani buradan da tabii ki böyle bir şekilde e, Qinshi geri kalan yanındaki komutanımız neydi? Burada. Zhuge Liang'ımız da buradadır arkadaşlar ve buradan da tabii ki e, tek kıta oynamak istiyorsunuz. K V K üç ve Fetih sezonunda Suare'yi, Hyogubing, Arthur ama birisi fulllemek istiyorsunuz. Ha Arthur'u şu an fulllemek lazım. Gubing bir işe yaramıyor. Şimdi Fetih sezonunda tekrardan arkadaşlar Fetih sezonundan iki kıta piyade oynamak istiyorsunuz. Burada yine de Baiki, Lioche, Scipio, Ragnar oynamak isteyebiliyorsunuz. Yani Scipio, Ragnar eğer ki fullse, yoksa yine de tekrardan söylüyorum yani burada Suare'ye herhangi bir şey oynamak istiyorsunuz. Piyadelerden tabii ki ayırtmak istiyorsunuz. Böyle bir şekilde arkadaşlar. Yani yap, hatta bunu böyle buradan alsak, burada da böyle yapsak, böyle bir şekilde buradan da tabii ki aynı şekilde burada beyefendiyi de içeri gireceğiz. Sonra iki kıta okçuyu oynamak istiyorsunuz. Böyle bir şekilde olacak. İki kıtalarımızda okçular Qinshi, Y S G, Zhuge Liang, Hermen oluyor. Burada Suare'den yine de aynı şekilde Arthur Pendragon'u ikiye böleceksiniz. Arthur Pendragon'u büyük komutan ile ve buradan da Hugo Bing'i Joanna Fark ile beraber kullanabiliyorsunuz. Üçüncü kıta piyademiz böyle bir şekilde olacak. Bir tane mancanik oynamak istiyorsunuz. Bu mancanik olacak. K K ikideki garnizonlarımız tabii ki Martel, Konstantin bence en güzeli olacak. Burada K K ikideki e, komutanımız yani garnizonlarımız da böyle bir şekilde Selahaddin, e, Cengiz Han yapabiliyorsunuz. K K ikinin garnizonu yine de aynı şekilde böyle bir şekilde olacak. Fetih sezonları garnizonlarımız böyle bir şekilde olacak. Buradan Heraklius'la beraber yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya hatta burada Şacar'la yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani garnizonu okçular için. Okçulara eğer ki sizde başka bir fikriniz varsa kesinlikle söyleyin. Suareleri yine aynı şekilde. Yani Elanor, Canziska ama bence Elanor, Heraklius çok daha iyi. Rallilerimiz burada. Tabii ki böyle bir şekilde yani Amelianus Tarık'la beraber gidiyor. Baya baya Amelianus Tarık gidiyor şu an bugüne itibaren, yani bugüne kadar böyle bir şekilde Tarık'la beraber kullanabiliyorsunuz. Tarık yani burada Tarık yoksa yine de aynı şekilde rallilerimiz birçoğuyla tabii ki bu beyefendiyle beraber yani William'la gidiyor. Subutay, e, e, Atilla ve buradan da Şapur, tabii ki Aşurbanipal okçuların rallisi geliyor arkadaşlar. Yani ben gereken her şeyi size anlattım tek videoda. Biraz uzun olabilir ama budur arkadaşlar. Bundan daha harici bu komutanlara artık Bir tane kafa bile basarsınız, yanlış yapmışsınız. Burada Aşurbanipal da bu efendiyi de kullanabiliyorlar. Yine de size söylüyorum yani. Bunlar en güzel komutanlar. Çok pardon, burada okçuların da Dido ile beraber de kullanabiliyorlar. Dido'yu baya baya unutmuştum arkadaşlar. Çok fazla garnizonla işim olmadığı için çok fazla da bir şey diyemem. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir video, başka bir yayın için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.